Yaşasın be. Galiba kazandım. Anneciğim güzel söyledim mi? Çok çirkin söyledin. Hiç beğenmedim. Neyse zaten kraliçe belli. Lani sen o kadar heveslenme. Of abla bıktım artık senden. Göreceksin ben kazanacağım bu sefer. Allah'ım. Çocuklar tamam. Hadi eve gidelim. Tamam anneciğim ama ben lüks arabaya gitmek istiyorum. Bunun fakir şeyiyle gitmek istemiyorum arabasıyla. Allah'ım tövbe estağfurullah. Zaten abicim hiç sesleri kontrol etmene gerek yok. Balo kraliçesi belli. Yüzümden de belli olur zaten. Görmüyor musunuz balo kraliçesinin ta kendisi olduğumu? Kör müsünüz? Ben kazandım işte. Kızım o iş daha belli değil. Hadi gel bakalım. Hadi gelin çocuklar. Bana bak. Ne be? Bir daha sakın ünlülüğümü elimden almaya çalışma. Allah Allah, çalışırsam ne olurmuş? Çok basit, sonun kötü olur. Allah Allah. Abla artık ben senden korkmuyorum. Bu yolda devam edeceğim. Hem demek ki bana karşı gelebileceğini zannediyorsun. Sana her şeyi yapabilirim. Bana hiçbir şey yapamazsın. Valide kendini de bir şey zannetme. Bu sene yarışmayı bal gibi kazanacağım. Valide haberin olsun, çok çirkin olmuş yüzün. Ne? Yüzüm çok çirkin mi olmuş? Ya acaba gerçekten çirkin mi ya yüzüm? Hemen gidip daha çok makyaj yapmam gerek. Yüzümü falan süreyim. Tamam. Böyle de güzel olmadı. Ya nasıl güzel olacakmış ya peki? Bunu yap. Sonra dur bu değil. Birazcık çizelim.
Tamam bir dakika. Al bakalım bir tane şundan. Birazcık şundan sür. Güzelleşmen için ablacığım her şey. Çok teşekkürler, oldu mu şimdi? Oo, çok güzel oldun ya. Çok kıskanıyorum. Sen abla açıkçası. Ay. Zaten kıskandığını biliyorum canım. Söylemene gerek yoktu. Yine de böyle kalsın. Abla ya ne yaptım ben de şey diyorum. Ay tabii ki de çok güzelim. Yanağım kötü mü oldu ya? İyi, bence onu dediğim makyajı yapacağım. O gününü görecek. Hem hatta herkes onu rezil edeyim en iyisi. Hem benle kimse uğraşamaz. Bu şekilde. Bütün pembe şeyleri ortaya dökeyim. Eşyalarını da bana toplattığı bu eşyaları şimdi kendisi toplayacak. Artık görecek günü. Bana bulaşmak neymiş? En ağırıyla bunun cezasını çekecek. Ben de burada seyirci olarak izleyeceğim. Aman da tap. <gasps> Neyse gideyim şey yapayım, yatayım. Bir dakika. Buranın hali ne? Bu kesin senin işindir. Gel bu ara çabuk. Bir de hamamda mı yattın? Evet, hamamda yattım. Artık burası benim hamam. Hamamım. Pis bücü, çabuk bu araya topla. Abla senin karşısında hizmetçin yok. Seni bu sene yarışmada geçecek olan güzel kişi var. Senden daha güzel olan kişi. <coughs> Senmişim güzel. Aha. Bir kere benim makyajım seni yenecek. Evet ablacığım yenecek, katılıyorum. Hadi şimdi bu ara eşek gibi topla. Ben de birazcık uzanayım ya da hamamında uzanayım.
Aa! Bıktım artık senden. Niye doğdun ki sen ya? Of. Gıcık şey. Neyse toplayayım burayı. Burayı da ben de onu mu dağıtsam? Bu sefer de anneme şikayet eder kesin. Of gücü. Gerçi ben niye şikayet etmiyorum? Hem aklıma güzel bir fikir geldi. Buraları toplarken. Mesela onu kaçırması için bir kiralık katil tutsam ya da işte ona zarar vermesi için birini tutsam. Hemen onlara bakmalıyım. Ah, kalk dememamdan. Kalkıyorum ama şimdilik. Bana böyle davranmak neymiş görecektim. Hemen bakayım. Ben alayım şöyle. İki kişilik. Bunu çocuk kaçırıyor. Of, bunların hiçbir olmaz. Ya da aklıma bir fikir geldi. Hemen şöyle geldik oyun oynayayım oraya. Heh. Hemen görüşme yapmak gerek. Alo. Siz çocuk kaçıran mısınız? Evet evet. Onun için geldim. Karşılığında size 10.000 TL vereceğim. Ha, kapattı. Ha, 10.000 TL vereceğim işte. 10.000 TL etmez mi? Tamam, 1 milyon. Allah'ım yarabbim, tamam 5 milyon. Hadi bay bay. Birazdan geç bu orada olacak.
Şimdi hemen onlarla görüşme yapmam gerek. Anneciğim ben birazcık bahçeye çıkıyorum. Tamam kızım, dikkatli ol. Sonunda geldin. Ağaç olduk burada. Evet evet. Neyse. Hem yeri falan gösterebiliriz. Kaç günlüğüne istiyorsunuz kaçırılmasını? Sonsuza dek. Sonsuza dek. Bence sizin dikkatli olmanız gerek. Biz çocuk kaçıran biri olarak söylüyoruz bunu. O senin kardeşin, bunu yapmamalısın. Aa, ne diyorsam onu değil. Onu yapın çabuk. Benim sinirlerimi tepeme attırma. Vallahi suyu çek şuradan, birazdan kafasını içeceğim. Tamam. Hadi hadi tamam git. Gidebilirsin, yapacağız. Ama parayı o gün hazır tut. Tamam. Bu gece orada olacak. Burada hatta. Merak etmeyin. Tamam hadi biz kaçtık. Kardeşim. Efendim ne oldu? Niye uyandırdın beni bu saatte? Artık diyorum ki aramızdaki bu küslük bitsin. Biz sonuçta kardeşiz. Hadi gel. Küslüğümüzün bitmesini dışarıda bahçede kutlayalım. Niye bahçede kutluyoruz ki, evde kutlayalım. Evde olmaz kardeşim. Hadi gel bahçede kutlayalım. Gece gece bahçeye çıkmam hiç önemli bir şey değil çıkmamız ama. Neyse hadi gel gidelim. Evet evet kardeşim. Aa ne olacak ki, sanki seni kaçırmaları için bir çocuk kaçıran birilerini buldum. Telefonumuzu almayacak mıyız? Dur ben alayım kardeşim. Ben de alayım mı? Yok alma sen. Sonra anne falan ararsa benim kaçırdı.
Aa, nereye böyle? Birazcık hava almaya çıkacağız. Annenizin izni var mı? Evet var. Gel çabuk çabuk. Ya abla canım acıyor, ne yapıyorsun? Gel. Bir dakika, bu ara niye geldik? Kutlamak için hadi gel. Birazcık ileri. Birazcık daha. Dur. Burada mı kutlayacağız gerçekten? Hadi bay bay. Hey, yardım edin! İmdat! Yardım edin! Abla! Kurtar beni! <laughs> Seni gerçekten kurtaracağımı mı zannediyorsun? <laughs> Yaşasın be, artık tek çocuğum. Bundan da kurtulduğuma göre 3 oda birden benim olacak. Çok mutluyum, çok bu bücürden kurtuldum. Sonunda artık ona ne yaparsa yapsınlar. Umurumda bile değil. <laughs>